Al işte flash da girdim ya.
Her farm bir bit mi? Yanık oğlum. Yanık ne yapayım sana burada ya ben. yüz bit yap onu, yüz. Her farm yok. yüz çok o. on on. Her farm on bite fixiz bence. Ne dedin? bir bir çok az. bire dükkan dönmez. on bit iyidir. on bit on güzel güzel. yüz, aynen. Her kill yüz lira mı? What? Ufuk'u not al. Ufuk her kill yüz lira mı ta, koçum? He? Flashlıyor mu? Yok artık. Böyle de bir dangalakla doğru gidiyoruz işte.
<laughs> Alt taptaydık.
Oğlum mal mısın sen?
Üstad alt taptaydık, ne yapalım?
<laughs>
<laughs> Facebook'tan mesajlar geliyordu o sırada.
Böylesini ilk defa görüyorum ya. Her kill on beş, her ölüm on, ne dedin o işe demiş. Olur o koçum, bana okey o. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Flashlı mı girdi içime, inanılmaz.
Oyna.
Kene gibi yapıştı dakika bir gol. Oğlum gitsene Edike'nin yanına. Bu ne abi, ben, ben istemsiz biri var. Çok gıcık ya. At, başka emote at bakayım biraz.
Atıyorum.
<laughs> Vız vız.
Al.
Nereden? Tamam ben nereye gideyim? Bak nasıl ama keneyi nasıl çıkarttım içimden, gördünüz mü beyler?
<laughs>
Sanarsın sirkeli suya yatırttık keneyi. Zın. Çolak fıstıkçıya gidermiş. Abi her kere üç lira, her ölüm eksi beş, ne dedin o işe demiş. Bir şekilde karlı ayrılmam lazım bu işte. Koçum şimdi senin bu ne lan? Çok vurdun ya. Çok vurdun oğlum. Bir...
Usta Pyke A F K ya. Kazandık galiba bunu.
Lan adam bir tane vurdu ya da vurmadı ha. Ne demek A F K?
Geldi geldi.
Allah Allah. Aha helal oğlum. Vurursa yatırdı aşağı. Yatır oğlum. Yatır oğlum Uğur aşağıya. Beyler toplanın, biraz Lee Sin dersi vereceğim şimdi size. Insects'lerime hazır olun. Çiftçi. Insects'lere hazır ol. üç olabilirsek tabii önce. Insects'lere hazır ol. Klipler alınsın. Klipler alınmaya başlasın şimdiden. Hadi kardeşim Gromp keseceğiz ya. Allah Allah. Güzel güzel.
Bayağı iyi. Olması gereken.
Bu Gromp ne tarafa çıkıyor ya his?
Aha.
Bak geldim. Oynat.
Aha. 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 Aa.
Oynat.
Aa.
Ay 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 ay.
Aa. Ay. Ah be.
Kardeşim. Güzel word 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 word.
İyiydi, iyiydi, iyiydi. İyiydi, iyiydi, iyiydi. Aa şey gitti galiba, direkt gitti.
Gider gider, o sıkıntı değil. İlk direkler.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiç problem değil.
Aa Wukong, Wukong bot dikkat.
Bak flash. Flash!
<laughs>
Aa!
Geliyorum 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 geliyorum.
Koş. Kazandık. Win, win, win. Orası win, orası win.
O orası yüzde yüz win ya.
Win, win. Oh, au, au. Au, Ryze ne yapıyorsun?
Hey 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 hey. Orada yüzde yüz win.
Hadi Ryze.
Oh, Ryze. Oh, takıma bak.
Oğlum ne oluyor lan?
Oo. <laughs> Hadi bir turda sen öl Kenan. <laughs>
<laughs> Oğlum Caitlyn hala vuruyor.
Üstad onu <laughs> Üstad senin Lee Sin. Oo, permanent Lee Sin.
<laughs>
Permanent Lee Sin buldum ben. Bu Lee Sin.
Aldı klibi oğlum, klipler alınsın. Aa oğlum Ryzen, Ryzen orada kill alamayışı benim bütün şeyimi öldürdü ya.
Ben bu Lee Sin'i biliyorum. Bu ne biliyor musun? Bak West altı yüz puan Lee Sin'i. Baktım takım ölüyor.
Oğlum Ryze, Ryze.
Gireyim ben de öleyim bir tur. O kadar o kadar yürüdük.
Ryze ile işte Ryze.
Base atmaya gerek yok. Öldüyüm ben de hemen.
Ryzen orada ölüşü benim bütün planlarımı alt üst etti ya. Ben bütün fokusu Wukong'a yapmıştım.
Ne sıkıntı yok bak.
Olur olur, toplarız toplarız toplarız.
Focus improve. Focus on improve bak.
Toplarız toplarız, sıkıntı yok beyler. Toplarız, sıkıntı yapmayın beyler. Oluverir arada.
Oo. Bu gank bu arada mislenirse A F K kalır bu Lee Sin.
Hareketi kestim mi?
Ben kalırım bir de.
Hareketi kestim mi?
Güzeldi. Güzeldi de işte.
yirmi saniye, yirmi saniye bekle.
Bak gerek yok. Varus'un ultisi var.
Aleykümselam.
Bak Varus'un ultisi var. Varus'un ultisi var.
E hadi atsın amına koyayım.
Au.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen aynen.
Tamam, çok bağırıyorsun sen, kıstım ben. O peltek sesim biraz fazla geliyor.
Güzel güzel. Şaşı değilsin, işe yaradı sonunda.
<laughs> Rahat ol. Tuttur onu.
Hadi şaşı değilsin.
Bak, hop bir anda kulakta.
Hadi. Aa.
Hop hareketi kestin.
Au. Aa. Aa Varus'a bak.
Oğlum ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu?
Aa nasıl ölmüyor abi o? Ben neler izliyorum ya bu oyunda.
Adam bile geri dönmüş ya. Oğlum ölüyoruz galiba.
Ben bu oyunda neler izliyorum. Aa. <laughs> Uğur geldi.
Aha.
Aha.
Güzel.
Vay.
Devam fayda devam.
Uğur dönsün. Yok yok. Bizim yalnız Ryze biraz seni hatırlatıyor bana.
Al oğlum.
Senin Ryze'ı hatırlatıyor.
Kaç kaç kaç.
Ya lose burası, lose burası, çıkın ya.
Kaç. Caitlyn ne vuruyor ya? Hop enseden. <laughs>
Volibear'a Volibear'a bak. <laughs>
Ben base atayım ya.
Tamam tamam ben seninle oynuyorum.
Tut burayı.
Bekle bekle geliyorum. Bekle geliyorum.
Lan tutsa ya E W.
Yok yok. Oyna. Of of.
Hareketi kestin.
Diyorsun.
Kestin hareketi.
Diyorsun. Hop.
<laughs> Aha.
Hop. Hop. Hop.
Nereye gitti?
Eee Ryze.
Hangisi oğlum bunun önünde bir renk? Oğlum Drake alalım.
Aa, burada burada burada. Neyse direkt alalım, direkt alalım.
Oy. Hareketi kestin mi az önce? Gel Drake alalım.
Bak ben sendeyim, ben sendeyim, sıkıntı yok.
Bunlar bizi ya gelsinler şimdi ha.
Kesemezler, kesemezler. Devam et, devam et, devam et, devam et. Mid prime'ımız var, devam et.
Ne parayusu ya.
Ya gelir, gelir, Ryze gelir. Adamlar yüzde elli H P, üstad. Bak bir an çaldıracağım sana.
Çek beni, çek beni, çek beni.
Aa gel çek de ölsün. Öldü, öldü, öldü o. Dinle beni.
Çek beni. Nerede o Caitlyn?
Devam et, bastım E'yi. Ignite'ım var. Oh!
Hareketi ki... Aa, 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 aa.
Oh!
Gel babaya, babaya geliyorsun.
Oyna oyna Wukong, Wukong maymun, maymun.
Oyna oyna buraya oyna. Hop kafadan.
Maymun yüzde on can kaldı.
Aha.
Au. Au.
Oynat beni, oynat beni.
beş saniye. beş saniye, beş saniye, beş saniye.
Abi Ryze şimdi farmını ya. Güzel güzel.
Yok yok. Güzel yalnız senin Lee Sin vuruyormuş ya, onu fark ettik az önce.
Vurur vurur. Aha.
Atladın gibi.
Hop. <laughs> Nasıl kaçıyor?
Hop bir an kaçalım inceden. Baktık atlayacak bu.
Ne yapıyor bu? Al kuleyi.
Tamam tamam. Aa maymun geldi.
Ultisi yok bunun, ultisi yok bunun.
Dur heal'layacağım seni. Ultim bir saniye.
Lan!
Aa! Bak gördün mü flash?
Bak flash'a bak, <laughs> flash'a bak.
Flash yok. Flash. Oo! <laughs>
Ulan o Q nasıl kaçıyor ya? Kaçın Wukong yazdı.
Geldi geldi. Çıkın.
Kaç. Bu kim?
Belanızı alacak valla. Geldi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aa.
Abi nerede bu takım?
Aa.
Şimdi kulesinin farmını ya.
Aa. Çıkın diyorum takıma, takım hala koşuyor ya.
Beyler bakın Lee Sin oynarken bak. Bir tane Q bırakıyorum. Kafayı açtım hop arkasındayım yani, gördünüz mü? Buna dikkat edin. Yanlış mıyız?
Oyna Drake'i, oyna Drake'i.
Oynat gelsin. O Drake'i almamız lazım.
Fight fight fight.
Herald'ı nereye açsam acaba?
Koşalım buraya Drake'e. Tamam boş ver Herald'ı şimdi.
Nereye boş ver.
Bak hadi. Aa.
Helal, güzel güzel. Adam var abi. Hem mal mal içimde dolaşacağına. Aha kaçtı lan.
Nasıl ya?
Ward, warding yapman lazım biraz.
Şar abi. <laughs> Ne yapmam lazım?
Warding.
Warding, warding mi yapmam lazım?
Hmm. Oğlum Herald'ı nereye açmam lazım benim? Hop.
Ya bak yedik engage'ine bak.
Yersin tabii oğlum.
İnatla engage yiyor takım abi. Ben yemedim, takım yedi.
Oo. Aa, aa, aa. Aa, aa, aa. Ben bir daha aldım. Mid tower aldım ben. Devam et.
Devam et, devam et.
Devam et.
Devam et.
Devam et, oyun bitti.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şu oyunu bitiriyor. <laughs> Cidden bitiriyorlar bu arada.
Bir şey olmaz. Tutarsınız herhalde.
Lan tuttuk. Ben tek başınayım. Alo, oyun bitiyor. Ya bak sakın.
Oğlum bitmez. Ben iyi alıyorum buradan.
Sakın bak. Kuş olup kafanıza konacağım, az kaldı.
O ne? Oğlum bu adamın niye canı azalmıyor lan? <laughs> Bu adamın canı nasıl azalmıyor?
Bir tane daha.
Oğlum full A D oynuyorum bir de. Normalde tek atmam lazım.
İki ay YouTube diyeceğim diye intiliyorsun ha, bak ben sana diyeyim bak. Permanent geldi.
<laughs> Oo, oo.
Hmm.
Leş, leş torbasından hallice.
<laughs>
Leş torbasından hallice adam ya.
Baron gitti gibi ha. Baron gitmez.
Çal, balon ben de rahat ol. Balonu çalarız.
Gitmez.
O ne yapıyor ya?
O ne lan? O ne oğlum? O ne? Oo! Cücü kick. Kick.
Ne kick nereye kick? Hareket edemiyoruz ki.
<laughs> Geliyorum, base at.
Verdi bir an F F'i.
Base at. Yok yok, kazandık bu oyunu.
Bir kere Varus ve sen rezaletsiniz.
Nasıl ya?
Varus'a bak. Aa. Güzel güzel güzel. G G V P.
Güzel, güzel, iyiydi, iyiydi.
Güzel oyundu. Güzel oyundu. Haydi.